Nereye?
Ne oluyor lan gece gece? Belalarını arıyorlar. Hayret bir şey ya. Şuna bak. Bunların kafası iyi herhalde.
Ne yapıyorsun ya sen orada?
Asıl senin ne işin var orada?
Pardon ya. Sokağı kirletmekten iyidir çöptür diye düşündüm ama.
Çöp mü bu sence? Bir bak. İşim bu benim.
Tamam neyse parası veririz, nedir yani?
Ya bir git ya, gözünü seveyim.
Allah'ın yabanisi.
Ha, bu arada erkek arkadaşına söyle. Buralarda soyunanı öperler.
Ne yapıyorsun ya? Saçmalama. Saçmalama. Giy şunları üstüne, ne yapıyorsun ya? Laz kendine gel. Bana bir bak. Bana bak. Sus. Ama kalk şuradan. Kalk bana bir bak kendine. Bak. Bana bak. Bana bak. Bana bir bak. Bak bizi burada kesseler kimsenin haberi olmaz bak. Ne olur giyin artık, eve gitmek istiyorum ya.
Kim kesecek ya? Alazı kim kesebilir ya? Kim kesebilir Alazı oğlum? Kim kesecek Alazı ya? Uyumayın lan!
Ulan bunun da elini verecekler var ya.
Çağla neredesin? Alaz delirdi ya. Delirdi, bir şey kullanmış, uyuşturucu sanırım, bilmiyorum. Bilmiyorum neredeyiz bilmiyorum Çağla. Çağla çok korkuyorum.
Bak bana bak. Hey.
Bilmiyorum Çağla, bilmiyorum.
Şu kilidi açar mısın? Bunu gerçekten keserler burada.
Hey. Ben araba kullanmayı bilmiyorum.
Pardon.
Sizden geliyor koku.
Efendim?
Artık ne içtiyseniz.
beş yüz metre sonra sağa dönün.
Bir de püskürtüyorsunuz üstünüze başınıza şampanyaları. E bir yerden sonra o pahalı parfümleriniz de kurtarmıyor tabii sizi.
Tabii yoksa sen mis gibi kokuyorsundur mesleğin gereği.
Ne?
Çöp topluyorsun yani.
Çöp değil o. Geri dönüşüm. Acaba duydun mu hiç hayatında?
Nereden geliyor bu özgüven anlamadım ki.
Hafifçe sağdan devam edin.
Yavaşlasan mı biraz? Konum sağdan diyordu. Nereye gidiyorsun ya? Ya nereye götürüyorsun sen bizi? Durdur arabayı. Arabayı durdur. Durdur, ineceğim. İmdat! İmdat, yardım edin, adam kaçırıyorlar. Durdur şu arabayı. Dur.
Hedefe iki kilometre. Düz devam edin.
Eve götürebilir misin artık bizi? İyi misin? İyiyim. Rüya Alaz nerede? Bizimkiler bunu böyle görse beni nasıl sokacağım ben bunu bu halde bu eve? Ne bileyim ben. Buraya kadar getirebildiğime dua et sen. Bu kim? Hadi hadi. Hadi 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 yürü. Yürü. Ne yapıyorsun? Yürü yürü. Yürü.
Açma. Geç.
Ne bekliyorsun, yatırsana. Yavaş.
Sağ ol ya. Yaşıyorduysa da öldü artık zaten.
Neyse tamam, gidebilirsin. Ha pardon bir dakika. Nerede bunun cüzdanı Rüya? Anlaşıldı, hesaplar yine benden.
Dur dur bende var.
Yok yok tamam, gerek yok, ben hallederim.
Tamam uzatma Çağla.
Ya tamam, bir dahakine senden olsun. Nasıl olsa akıllanmaz bu.
Orası kesin.
Al.
Asi! Asi ne oluyor? Kim geldi? Beyler, kim geldi oğlum?
Selam. Ee, habersiz geldim ama şoförden aldım adresini.
Hayırdır?
Çok kibarsın yine.
Sevgilin yok mu? Tek mi geldin?
Alaz benim sevgilim değil.
Bize ne?
Sevgilim dedin ya az önce.
Haberi var mı diyorum geldiğinden.
Ben kimseden izin almıyorum bir yere giderken.
Sordun mu?
Sordun evet. Haberi var mı dedin ya.
İşte haberi var mı diye sordum. İzin alıyor musun diye sormadım.
Asi.
Ne?
Evet, buyur.
Bunu getirmiştim ben sana.
Ne oldu buna böyle ya?
Kuru temizlemeye götürdüm ama rengi attı sanırım, kusura bakma.
Yok ya, o onun orijinal rengidir. Pislikten koyulaşmıştır o.
Neyse tam zamanında oldu, iyi de oldu. Ben de banyo yapmıştım. Temiz temiz.
Zahmet olmuş, yormuştur seni banyo.
Bak şimdi.
Ee, o zaman ben...
O zaman sen gel otur abla, bir çayımızı falan iç.
Ha?
Yok, açmaz onu bu ortam. Kokar şimdi bizim ev onu.
Bir zahmet camları aç da havalandır o zaman.
İçkileri kaldırın gençler. Dokunuyor kendisine. Oo. Bu arada sen şöyle mi geçsen?
Evimizin en temiz ve en yeni eşyası olur da kendisi. <laughs>
Çok da rahat.
Senin gözüne ne oldu lan?
Çarptı ya tahtayı kafayı. Buz koy dedim değil mi sana?
Aynen ya. Geçer oğlum, bir şey olmaz.
Neyse tanıştırayım. Umut.
Memnun oldum.
Asi. Bu da Cesur.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Rüya.
He, Rüya.
Senin adın ne peki?
Yabani. Ya da Yaman. Sen hangisini tercih edersen.
Memnun oldum Yabani.
Ne oluyor şu an ben anlamadım yani.
Herkese benden çay geliyor Asi.
Benden de.
Asi.
Ne?
Ya ben bu gözle mi kalkayım koyayım, yazık değil mi bana?
Ben de kalkamıyorum.
Hadi canım benim.
Taksi geçmez buralardan. Mecbur caddeye kadar yürüyeceğiz.
Hayırlı işler Yaman.
Ya bir tane hadi hadi.
Ne bakıyor bunlar anlamadım ki, tuhaf tuhaf.
Ne tuhaf?
Yani bakışları sanki şeymişim gibi.
Yabani misin gibi mi?
Sen hep böyle misin?
Nasıl mıyım? Yabani mi?
Anlaşıldı. Sanırım sen bu kelimeyi daha yeni öğrendin. Böyle cümle içerisinde kullanarak pratik falan yapmaya çalışıyorsun ama... İşte cümleler basit. Hep kekeliyor. Biraz geliştirmen lazım kendini.
He. Öyle mi? Tamam. Bir yabani bir yabaniye gel beraber yabanileşelim demiş. Yabaniyi yabanileştirip de mi saklasak, yabanileştirmeyip de mi saklasak?
Kitapların hepsi senin değil mi?
Bizim.
Benim diye bir şey yok bizim hayatımızda. Benim olan her şey bizim. Onların olanı.
Ama onlar okumuyor anladığım kadarıyla. Ben o gece için teşekkür ederim.
Esas ben teşekkür ederim.
Niçin?
Ceket için.
Şaka mı yapıyorsun? Yani senin yardımının yanında önemli mi bu gerçekten?
Yani hayatında hiç üşümediysen değil.
Umarım arkadaşın iyileşir.
Arkadaşım değil. Ailem onlar benim.
Peki ya gerçek aileleriniz?
Gerçek olan yanında olandır. Gerisi yalan dolan.
Sokağa mı bırakmışlar seni?
Kim bilir?
Pardon, ben sadece anlamaya çalışıyorum. Yani insan çocuğunu neden?
Ben eğer olur da anlarsam sana anlatırım bir gün. Olur mu?
İyi olur. Çünkü ben de babamın neden beni bırakıp gittiğini anlamaya çalışıyorum hala.
Şimdi hop! Gel abi gel gel. Gel.
Yabani. Bir ara bana araba kullanmayı öğretebilir misin?
Ehliyet yok bende.
Ben de var.
Araba da yok.
Ben de var.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. Bu da benden olsun.
Bu ne?
Aç bak.
Çok aradın mı bunu?
Evde vardı.
Ee, ne oluyor sonunda anlatsana.
Bilmem. Okumadım henüz. Sen oku ama bana anlatma. Ben bu hikayeyi izlemeyi tercih ediyorum.
Ne yapıyorsunuz siz burada? <laughs> Sen bu.
Ya kızım yapma ya.
Abicim ya.
Rüya, iyi misin? Bir dakika konuşabilir miyiz lütfen? Bak, çok korktun. Çok haklısın da hiçbir şey demiyorum sana. Ama bir de benden dinle ya. Rüya lütfen. Bak ben gerçekten çok... Rüya. Bak ben gerçekten çok üzgünüm.
Ne yapıyorsun ya sen burada? Manyak falan mısın acaba? Deli misin sen?
Beni dinlemedin.
Mecbur muyum ya ben seni dinlemeye?
Değilsin tabii.
Ee,
Hani sen kapıyı suratıma kapatınca
pencereden gireyim dedin sen de öyle mi? Hırsızlık falan yaptığın zamanlardan kalan alışkanlığın mı bu da?
bir yerlere tırmanmışlığımız var yani daha önce. Ama ya uyumak için ya da canımızı kurtarmak için. Hırsızlık için değil yani.
Nereden bilebilirim? Ne kadar tanıyorum ki ben seni?
Gerçi doğru ya. Dün gece bayağı bir referans oldu bana. Tuhaf tuhaf adamlar, acayip acayip cümleler, racon kesmeler, bıçaklar, bir şeyler. Nasıl da hakimdin ama konuya. Nasıl da yönettin durumu. Nasıl da kurtardın beni ellerinden. Çünkü sen o dünyaya aitsin. Demek ki bu şekilde ayakta kaldın o vahşi dünyanda, bilmiyorum. Ama ben evcilim Yabani. Benim dünyamda sen tehlikelisin.
Eyvallah. Ben daha fazla korkutmayayım seni. Bu pusula da bozuk sanırım bu arada. Hep yanlış yere götürüyor beni. Baksana. Yine hiç ait olmadığım bir yerdeyim.
Yat o zaman.
Eyvallah.
Eyvallah. Nereden çıkmak istersin? Geldiğin gibi pencereden mi yoksa medeni insanlar gibi kapıdan mı uğurlayayım seni?
Ben hiç zahmet vermeyeyim sana.
Güle güle.
Yaman, konuşabilir miyiz? Ya biliyorum anlayıp dinlemeden kırdım seni ama beni bir dinlemen lazım. Yaman bir saniye. Ya ben gerçek... Madem oyunun kuralı bu, ben de sana uyacağım mecburen. Yaman ben gerçekten çok üzgünüm. Yani dün gece başıma gelenlerin sorumlusunun Alaz olduğunu öğrendim. Sabah söylediklerim için de özür dilerim. Gerçekten.
Sıkıntı yok. Yani aslında sıkıntı çok da seninle bir sıkıntı yok.
Yani affettin mi gerçekten?
Bu kadar zahmet etmesem ayıp. Bu arada bir şey soracağım. Ben gerçekten nasıl tırmandım buraya?
Yani bir gazla çıktım ama şu an bakınca bile başım dönüyor. Gerçekten nasıl çıktım ya ben?
Hani atmıştın?
Niye atayım? Bozuk değil ki.
Hani yanlış yerlere götürüyordu seni?
Doğru yerde miyiz peki şimdi?
Hoş geldin Yaman. Ali'yi nereye bıraktın yine? Çocuğun arabasını da almışsın. Ali'nin arabasından inen pislik içinde bir Yaman. Ne büyük çelişki değil mi?
Rüya ne yapıyorsun sen? Ver şunu ver.
Yaklaşma. Çünkü kokuyorsun yine.
İyi misin sen?
Kim soruyor? Yaman mı? Yoksa Ali mi? Ona göre cevap vereceğim de.
Anladım ben. Sen mantıklı konuşulmayacak kadar dağıtmışsın kendini. O yüzden sonra konuşalım.
Bir şey soracağım.
Sor. Sor da. Cevabını anlayabilecek halde misin?
Bugün bana bir saniye bile tereddüt etmeden uzak dur benden diyen hangisiydi? Yaman mı? Yoksa Ali mi?
Yaman da. Çünkü Yaman'ın kardeşleri onlar.
Okulda elimi tutan kimdi peki? Ali miydi? Ben hep yarım bir adam mı seveceğim? Ali elimi tutarken Yaman hep beni itecek mi? Yaman'dan vazgeçmezsen hiçbir zaman Ali olamayacaksın biliyorsun değil mi? Buraya, bu eve, ailene, bana ait olamayacaksın. Her şey yarım kalacak, yarım olacak hep. Yaman büyümüş, eğilmez, bükülmez bir yetişkin olmuş. Ona buna saldıran, gözü dönen, adam döven.
Ali hala çocuk. Yaman Ali'nin sırtında yük, anlamıyor musun? Sırtından at şu yüklerini.
Yaman. Yaman benim geçmişim. Yaman benim gerçeğim. Yaman benim on beş senem. Yaman benim. Yaman'ı sahiplenmeyen var ya, Ali'yi hiç sevmesin be Rüya. Ben galiba hiçbir zaman senin o hayalindeki adam olamayacağım. Hiçbir zaman. O yüzden sen gerçekten uzak dur benden.